Melami tarikatı hakkında bilgi verebilir misiniz? Melamiliğin bir bugünkü hali vardır. İçinde yine çok iyiler, hüsnü niyetli kimseler vardır. Fakat bugün Sünniler arasında melamilik deyince akidede, amelde, anlayışta ve kriterlerde çok farklı bir hüviyet arz eden tarikatta bir cemaat anlaşılır. Melamilik, melametten gelir. Melamet daha ziyade insanın nefsini levm etmesi, kendini hor ve hakir kabul etmesi manasındadır. Bu bütün tarikatların ruhunda vardır melamet mevzu. Seyri sülükler ve çillelerin ruhunda melamet mevzu vardır. Hatta nefsi enaniyeti benim gibi kavi kimseler, tarikata gittiklerinde hazmı nefs edemedikleri için bazen bunları merkebe tersine bindirip şehirde elma, armut sattırmışlardır. Mesela paşazadelerden bir tanesi tarikat şeyhinin yanına geldiğinde hazmı nefs edemeyeceği meselesi bahis mevzu ise şayet, git demiş oğlum kasaptan üç parça et al, birbirine dokundurmadan bizim eve götür. Nefsini kırma, kendini aşabilme. Mevzuunda başvurulan tatbikat şekline melamet diyoruz. Tabi ne yapacak o da gidecek, bir parçasını bir eline, öbürünü öbür eline, öbürünü de ağzına alacak Paşazade. Sokaktan evine kadar bu vaziyette gidecektir. Züferül Hüzeyli'nin böyle bir şey yaptığını söylerler tabakat yazarları. Melamet mevzuu bu. Onun için biz de çocukluğumuzda gördük o devirleri. Ben şahsen çok defa ağzımla şeyhimin torununun ayakkabılarını çözmüşümdür. Ve sigarasını belki bin defa yakmışımdır. Onun karşısında hazmı nefs etme. O günkü anlayış öyleydi. Bugün uyar mıyım, uymaz mıyım belli değil. Nefsim enaniyetim kavidir. Bugün onu bir dereke mevzu sayarım, belki pek tenezzül edemem, Allah affetsin. O halimi beğenirim yalnız. O çocukluk hali, rüşte ermiş olsaydım sevabı olacaktı. Sevap kazanamadığım bir devirde olduğu için o da boş yani. Melamet her tarikatın ruhunda böyle vardır. Ama sonra melamilik doğrudan doğruya sadece melametiyle baş başa kalmıştır. Çok iyi bir ifade oldu. Melamilik sadece melametiyle baş başa kaldı. Eskiden melamet yapayım diye adam meyhanenin önünden geçermiş. Desinler ki falan meyhaneye girdi, hüsnü zannetmesinler hakkında. Kötü adam desinler.
Eskiden kumarbazların kumarhanesine gidermiş, kumar oynuyor desinler de hüsnü zannetmesinler. Kapalı bir sandık olarak ahirete gitsin. Hemen bir parantez açıp şunu ifade edeyim. Bugün irşat ve tebliğde böyle bir yola başvurulamaz. Töhmettir. Ondan sonra bir biz irşat yapamayız. Melamet mevzuna bugün başvurulması caiz değil. Hususiyle irşatta bulunanlar. Ama o gün için suizan edecek kimseler zarar vermeyecek ona tek başına. Şahsi kemalat, şahsi kemalat için her şeye katlanıyor. Fakat sonra hususiyle Bektaşiliğin elinde melamet mevzu gerçekten meyhanelere girer, gerçekten kumarhanelere girer, gerçekten demhanelere girer olmuştur. Ve bu devranın demine, bezmine destan olarak orucumuz demhanede, iftarımız meyhanede, bayramımız puthanede, dem bu dem olur demiş. Melametin şirazeden çıkması tefessüh etmesidir. Ama bu arada bu âli tarikata kendi ulviyetine uygun hala mensubiyetini devam ettirenler de vardır. Bir tarikatın âli şekilde devamının şiarı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bize gelen, intikal eden sünnet-i seniyeye riayettir. Farzlar yerine getirilecek, haramlardan içtinab edilecek, vacipler ifa hususunda hassasiyet gösterilecek, sünnetler üzerinde tir tir titrenecek, müstehapler yapılacak, evrat ve ezkara inhimak edilecek. Hazreti İmam-ı Rabbani'nin ifadesi içinde sünnet-i seniyeyi ihya etmeden tarikat olmayacak. İşte bu şartları içinde hala melami olan da vardır. Varsa onların da ellerini öperiz. Cenab-ı Hak adetlerini çoğaltsın. Son zamanlarda ben adlarına, sanlarına, şanlarına dokunmayacağım. Melamilik bir bakıma pek çok yerlerde vahdeti vücudu akidede temsil eden bir müessese haline getirilmiştir. Sen ben diye bir şey yok, her şey Allah'tan ibaret. Hatta meseleyi vahdeti mevcuda götürmüşler, monist bir havayla her şeyi bire irca etmişler ama bu birin verasında madde vardır. Neoplatonist bir havayla. Bu yönüyle sapıktır, ehli cehennemdir, dalaletin ağlezi içindedir. Amelde ibadetü taatı laubaliliğe bağlamışlar. Mühim olan huzurdur, huzurun kazası olmaz, namazın kazası olur. Sohbetin kazası olmaz, namazın kazası olur. Af buyurun, oturdukları yerde lak lak etmiş, ibadetü taatı geçirmişler ama laklakı fevt etmemişler. Amelde de bir laubaliliğin ad ve ünvanı olmuştur.
İslami kriterlerde, ehli sünnetin getirdiği ölçülerde gulati Şiiliğe gidip inhimak etmiş, Hazreti Ali'nin karşısında yer yer Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e pak damen Seyyidemiz ve validemiz Hazreti Ayşe'ye ithale-i lisanda bulunmuşlar. Hazreti Ali'nin karşısında olan Zübeyir, Talha dahi olsa radıyallahu anhuma, onlara dahi o çirkin dillerini, yılan dillerini uzatmadan geri durmamışlar. Kriterlerde de böyle bir sapıklık içine girmişler. Ama iyileri tenzih edeyim, bağışlasınlar. Gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Trakya'da kaldığım dönemlerde büyük bir gömleğin altına kadınla erkekle girdikleri zaman, o zaman İslami ölçülere, onları muhafaza hususunda gösterdiğim hassasiyetin arkasında biraz da hamiyet var, heyecan var, coşkunluk var. Hemen küfrü yapıştırdığım bir dönemdi. Ve çok soğukkanlı böyle diyorlardı, niçin buna bu kadar kızıyorsun? İnnemel müminûne ihvetün. Allah buyuruyor ki müminler kardeştir. Kadınla erkekle karışık gömleğin altına girdikse cinayet mi ettik diyecek kadar, dinde çok ciddi emirleri hafife alacak, rafa koyacak kadar lauballeşmiştir bu mesele. O bakımdan dünüyle bugününü ayırmak lazım melametin. Melamet her şey gibi güzel başlamış, fakat Hristiyanlık gibi teslise gidip incirar etmiştir.